Güven, oğlum kıyafetler yukarıda kaldı lan.
Hocam, hocam biz bir yukarı çıkıp gelsek.
Delirdiniz mi evladım siz?
İyi de hocam bizim kıyafetlerimiz, her bir şeyimiz yukarıda kaldı ya.
Kıyafet düşünecek zaman mı şimdi?
Bir çıksaydık ya.
Olmaz, olmaz. Geçin bakayım şu tarafa doğru. Geçin şu tarafa. Binadan uzaklaşın.
Ya sen ne uğursuz bir insansın ya. Sen ne uğursuz bir insansın ya. Senin hiçbir işin rast gitmiyor mu ya? Ha?
Ben mi uğursuzum ya? Belki sen uğursuzsun, ne biliyorsun?
Çağırmasaydın beni o zaman.
Çağırmayacağım zaten bir daha. Allah Allah ya. Merhaba.
Merhaba.
Hatırlamadın mı beni?
Hayır.
Ya Güven ben. Bir arkadaşımla biz geçen sene de gelmiştik. Modellik falan yapmıştık burada.
Ha evet. Kusura bakma Güven ya. Hatırlayamadım bir an.
Estağfurullah.
Ben de ne zaman gelecek diyordum bu zarfı almaya. Al bakalım. Arkadaşım bunu senin için bıraktı.
E belki konakta bırakmışsındır.
Getirdim ben, buraya bir yere koymuştum. Hah.
Hah.
Burada işte. Al. Şunu tut bakalım. Ne ki bu?
Şu ne?
Nasıl ya?
Kim kim oynuyoruz? Kıvırcık arkadaş sen.
Efe.
Kıvırcık arkadaş. Ben nesin? Başka kim olabilir? Ben bu ekipten bir tek Deniz arkadaşı tanıyorum. Deniz arkadaş sen de bizlesin. Siz üçünüz, biz üçümüz. Okey mi?
Ada.
Bu hasta yatağımda bana hayır mı diyeceksin?
Bazen çok adi oluyorsun biliyorsun değil mi?
O da bir yetenek Denizciğim be. Evet, başlayalım.
Biz mavi miyiz?
Deniz, sen kartları al. Atakan kardeş, sen de kontrol et. Saati tutsun biri.
Evet.
Kıvırcık arkadaş, hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım. Başla.
<clears throat> Bu benim en sevdiğim süper kahraman.
Süpermen.
Değil.
Batman.
Hayır değil ya. Hatta bunun maskesi var.
Hulk Hulk.
Ada maskesi var diyorum. Hulk'un maskesi mi var?
Örümcek adam.
En sevdiğim film diyor işte. Düşünecek bir şey yok. Örümcek Adam.
Örümcek Adam. Şurada bir yerdeydi.
Buldun mu? Aç bakayım ne yazıyor?
Not var. O kadar basit değil. Biraz daha düşün bakalım. Bir yandan da filmi izlersiniz. Daha iyi olur tabii. Benden söylemesi.
Niye böyle bir şey yapıyor ya? Anlamadım.
Bilmem, vardır bir bildiği. İzleyecek miyiz?
E tabii ki de.
Tamam o zaman ben acıktıysan sana bir şey hazırlayayım mı?
Yok aç değilim de madem film izliyoruz.
Mısır patlat diyorsun.
Hı.
Tamam.
Aslı?
Güven, senin ne işin var burada?
Efe'nin verdiği adrese geldim işte. İpuçları beni buraya getirdi.
Ben de o yüzden geldim.
Burası ne ki?
Ya burası dans kursu. Yıllar önce hep birlikte buraya gelmiştik. Tango öğrenmiştik.
Ha, bir şey bulabildin mi?
Yok, kapalı. Mecburen yarın geleceğiz.
Hayda.
Evet, gidelim.
Hadi.
Ya benim aklıma takıldı. Bir arayacağım şimdi.
Dur nereye gidiyorsun? En sevdiğin sahne başlayacak. Heh, başlıyor.
Bir süper kahraman takipçim var herhalde.
Ya bu çok güzel bir sahne.
Sen inanılmaz.
İstersen biz de yaparız.
Ay <laughs> saçmalama.
Ama öylesin.
Ne yapıyorsun?
Sana bu sefer teşekkür edebilir miyim?
Nereye koymuştun?
Ya alt çekmecelerden birindeydi işte.
Ha bak bakalım.
Burada değil. Hah, burada.
Heh. Ver. Cebinde falan mı acaba?
Olabilir. Aa.
Sedef kuyumculuk.
Bir ara istersen.
Kaçmış. Yok, cevap vermiyor.
Olmadı yarın birlikte gideriz.
Olur.
Canım. Acaba sen biraz izin mi alsan?
Gerek yok ya.
Öyle hemen kestirip atma. Annelerin yanına gidersin. Biraz kafayı dinlersin. Hı?
Bakarız Nurgül.
İyi, peki. Hadi aşağı inelim, bir şeyler yiyelim.
Tamam.
Şunları koyayım.
Kalbinin üstüne yazdırır. Aklına bir şey gelen var mı?
Yok. Ya yok da siz nasıl yaktınız onu?
Ya fırın içine koymuş, biz de son anda gördük.
Bir şey çıktı mı?
Sayılır. Bir tane kuyumcu kartviziti bulduk. Aradık, kimse çıkmadı. Yarın gideceğiz.
Aha buldum sonunda.
Halil ne yapıyorsun ya?
Yanacaksın, çıkar çabuk.
Yandım zaten yanacağım kadar.
Ya Atakan, Efe bunu kastediyor olabilir mi?
Ne?
Dövmeyi ya. Hani birlikte gidip yaptırmıştınız ya.
İkiniz de istiyor musunuz?
Yok ya ben de yaptıracağım.
Tamam, seni yan odaya alalım.
Evet.
Berk, arkadaşa baksana bir.
Ben kim? Bak bakayım bana biraz.
Ben şöyle oturayım.
Sana katalog vereyim, oradan seçersin dövmeni.
Yo yo, benim dövmem var.
O zaman ne yapıyoruz yani?
Bunu yapıyoruz.
Bunu yapmışlar zaten. Sen tam olarak ne istiyorsun?
Şunu istiyorum. Bunlar gitsin. Şu kalsın.
Buradaki suyu şu yapacağız yani.
Nerede bu dövmeci?
Kadıköy'de bir ara sokaktaydı. Ama gidersek bulurum.
İyi, hadi hemen gidelim.
Sevgilim kapalıdır şimdi. Yarın gideriz artık.
Of ya, tam bir şey buluyoruz.
Efendim? Buyurun benim. Nasıl? Ha tamam anladım. Yok istemiyorum ben konuşmak. Tamam sağ olun söylersiniz siz.
Ne oldu?
Efe'nin kalbini alan çocuğun ailesi.
Aa.
Ha, teşekkür etmek istiyorlar ama...
Ne zaman bağışlamış organlarını?
Hastalandıktan sonra herhalde. Bize de hastanede söylediler işte. Annemle bana biz de tamam dedik yani ne diyeceğiz. Bakmayın öyle, hadi yer açın. Bu ne böyle ya?
Suyla yaptık.
Elin yanacak.
Efe istemiş. Biz de yaptık Metin abi.
Deniz.
Allah Allah.
Yok yok ya, elimizle yeriz, gerek yok.
Ya Deniz.
Ya arkadaşım börek yapmış, çatalla bıçakla mı yiyeceğim? Allah Allah.
Ulan Efe.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.